Ahir zamandayız. Risalelerde kıyametin kopuş zamanı ne kadar yakın görünmüştür? Ayrıca Hoca Efendi'nin bu konuda açıklamaları var mıdır? Konuyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Ben Hoca Efendi'nin böyle çok gaybi şeylere girdiğini görmedim. Girmemeye azamiyetle dikkat ediyor. Üstad Hazretleri de bir iki yerde kısaca buna temas etmiştir. Makam münasebetiyle herhalde. Şimdi kıyamet alametleri ve kıyametin ne zaman kopacağı, kıyamet alametleri aslında Efendimizin bi'seti bile kıyametin büyük alametidir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderilmesi kıyamet alametidir. Ene ve saatü keheteyni buyurmuşlardır parmaklarını böyle yaparak. Ben ve kıyamet bu iki parmak gibiyiz. Benden sonra kıyamet demek yani yakın. Bu iki parmak arasında bir başka parmak olmadığı gibi benimle kıyamet arasında başka peygamber gelmeyecek demektir bu aynı zamanda. Vel Asr suresi tefsiri içerisinde de Efendimiz Aleyhisselam'ın gelişi ikindi namazı vakti gibi. Ondan sonra zaten güneş batacak. Güneş battığı zamanda da akşam vaktinde kıyamet kopacak. Bu 6. günün akşam vaktindeki akşam vakti demektir. Yoksa bu normal günlerin akşam vakti değildir. Bu normal günlerin akşam vakti değildir ki, çünkü burada akşam olduğu zaman başka yerde gündüzdür, başka yerde ise daha yeni gece olmuştur. Kıyamet bizim olduğu bölgenin <coughs> kıyameti değil, bütün dünyanın sistemlerin kıyametidir. <coughs> Ve Kur'an-ı Kerim küllü etin kariptir. Her gelecek yakındır. Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra kıyamete kadarki o dönemde yakındır. Üstad Hazretleri 24. sözün 3. dalındaki 8 ve 9. asıllarda, orada 11 tane asıl var. O asıllardan 8 ve 9. asıllarda bu kıyametin ne zaman kopacağı, niye meçhul kaldığı, niye alametleri var, havf ve ümit dengesi içerisinde. Yani biz her an ölebiliriz ama ölmeyebiliriz de. Ölecekmişiz gibi ahirete, daha ölüm gelmeyecekmiş gibi dünyada da çalışalım. Havf ve reca dengesi diyoruz buna. Olduğu gibi kıyamet hemen kopabilir de daha kopmayabilir de, her gelecek yakındır. Evet, Efendimiz'den sonra kıyametin vakti yaklaşmıştır. Alametleri var. Küçük alametlerden 70 küsur tane Celaleddin Suyuti saymış, hadislere dayalı. Hemen hemen bütün kelamcılar da 10 tane büyük alametten bahsetmişler. Üstad da bunların bazı yerlerde izahlarını yapmış. Özellikle Mesih, Deccal ve Süfyan izahları 5. Şua'da Ve biraz da bir hadisin ebcedi değeriyle Kastamonu lahikasında yapmış. La tezalu taifeti min ümmeti zahirine alel hak hatta ye'tiyallahu bi emri hadis-i şerifini ebcedi hesaplarla yapmış ama onlar Allah'ın muhit ilmine muttali olmak değildir. Sadece Allah'ın mesajlarından anlayabildiğimiz manaları ifade etmektir. Yani bir yorumdur. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilmez. Ayeti Kur'an'da 5 veya 6 defa tekrar edilmiştir. Bu çok önemli. Ve Efendimiz Aleyhisselam'a da Cibril sorduğunda ya Muhammed kıyamet ne zaman? O hani Cibril hadisi var ya böyle, böyle beyaz elbiseler içerisinde gelmiş sanki yolcuymuş da geçiyormuş gibi. Efendimiz mescitte sahabe ile sohbet yapıyordu. Geldi cemaatin arasından dizini Efendimizin dizine dayadı. Mel iman dedi ya Resulallah, iman nedir? Efendimiz cevap verince doğru söyledin dedi. İslam nedir? Efendimiz cevap verdi. Doğru söyledin dedi. Hayret, adam bilmiyor gibi soruyor. Cevap aldığı zaman da doğru söyledin diyor. Sanki biliyormuş gibi. İhsan nedir? Bunlardan cevabını aldıktan sonra adam, gelen adam, soru soran adam, kıyamet ne zaman ya Muhammed dedi aleyhisselam. Efendimiz de soran sorulandan daha iyi bilir dedi. Cebrail'e bile cevap vermedi Efendimiz aleyhisselam. Hiçbir sahabenin sorusuna Efendimiz bu mevzuda cevap vermemiştir. Kur'an'da da hep kıyamet saatini Allah bilir. Mugayyebat-ı Hamse'ye dahil Lokman suresinin son ayetinde de bu vardır. Netice itibariyle Üstad bir kıyamet ne zaman kopacak demiş mi? Üstad bilmez ki bunları. Sadece bazı ayet ve hadislerden yorumlar yapmıştır. Yine meçhuldür. Hoca Efendi'nin de bu mevzuda öyle net bir şey söylediğini hatırlamıyorum. Hocamın her anlattığında tabii kafamda tutamıyorum. Hepsinde belki duymamış da olabilirim. Ama bunlar bizim için de önemli değildir. Bir sahabi geldi Efendimiz'e, ya Resulallah kıyamet ne zaman dedi. Efendimiz söylemedi. Sorusuna soru ile cevap verdi. Ben de bu kardeşe aynı üslupla şimdi cevap veriyorum. Sen dedi kıyamet için ne hazırladın dedi Efendimiz adama. Kıyametin ne zaman kopacağı önemli değil ki. Sen ne hazırladın yani? Senin kıyametin koparsa mesela daha önce sen kıyametin için ne hazırladın? Adam dedi ki ben Allah ve Resulüne muhabbet hazırladım dedi. Vallahi ben Allah'ı çok severim. Resulünü de çok seviyorum. Kıyamet için bunu hazırladım dedi.
Efendimiz de el mer'u me'a men ehabbe buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Adam ondan sonra sevinçle arkasına döndü. Bağışlayan elini kıçına vurdu. Vallahi kurtuldum dedi ben. Efendimiz de buyurdu ki cenneti görmek isteyen bu adama baksın. Önemli olan kıyametin ne zaman kopacağı değildir. Bizim kıyamete ne hazırladığımız önemlidir. Nitekim Kur'an'ın çok yüce surelerinden bir tanesi olan Haşir suresinde hemen hemen her akşam namazı ve sabah namazından sonra okuduğumuz ayetlerde bel tenzur nefsün ma kaddemet ligadin ayeti. Her nefis yarına ne hazırladı, hazırlandı bir baksın. Yarından maksat kıyamet yani. Bütün hayat, bütün dünya hayatı bugündür. Yakındır kıyamet ama önemli olan siz o aleme, kıyamete ne hazırladınız? Nasıl hazırlandınız? Önemli olan da budur. Kastamonu lahikasında birkaç ebcedi hesap da var ama fakat onlar bir yorumdan ibarettir. Yani kat'i değildir. Kat'i demek ayetlerle ters düşmek demektir. Teşekkür ederim.
Allah muhafaza. Evet hocam, bu kıyametle alakalı sorular geldiği zaman tabii ben de sormaktan veya okumaktan biraz çekiniyorum.
Millet önce bilmesi lazım. Millet önce bilmesi lazım gelen şeyleri öğrensin.
Yani
Onlar sonra yani. Önce usul öğrenilecek yani iman rükünleri, sonra füru. Fürunun da içinde teferruattır bunlar.
Yani merak edilmesi gereken mevzuların kaçıncı sırasında kıyametin ne zaman <laughs> kopacağını öğrenmek geliyor acaba? O soru aklıma geliyor hemen ama sorulduğu için okuyorum. Kusura bakmayın.
6236 ayet var diyor Suat Hocam. 6666 ayet diyelim. Bu kadar ayetler içinde 5 cümlede veya 6 cümlede Cenab-ı Hak bundan bahsetmiş. Önce diğer 6000 küsur ayeti bilelim. Sonra bu 5 ayeti de öğrenelim yani. Öyle düşünüyorum.
İnşallah. Evet. Hocam yorduk sizi.
Evet, estağfurullah.
Bence bugünü de böylece şey yapalım.
Evet, özür dilerim, ben süratlenerek bunları bugün bitirmek istiyordum ama olmuyor.
Sorularımız biraz evet
Yani öyle olmuyor. Öyle kısa cevap versem bu defa kendim tatmin olmam.
olmaz.
Yani kendi kendimi yerim, bitiririm yani. Onun için böyle olabiliyor. Epey bir soru var.
Evet.
Bu soruları arkadaşlarımızın sorduğu gibi bazen sadece böyle nokta, virgül filan düzeltiyorum. Onun dışında aynen sordukları gibi kaydediyorum.
Ben 3 tane daha ekledim bugün hocam.
Elimde, evet, diğerlerini de bana atarsın.
Sizin WhatsApp'ınıza yazdım. İkisini sordum, ikisini geri sildim. 3 tane daha yeni soru ekledim oraya. Daha fazla eklemiyoruz.
Tamam, onları da ilave edelim.
Yani bugünlerde artık yavaş yavaş azalıyor.